Merhaba güzel canlar. Muhabbetime hoş geldiniz. Öyle konuşmak geldi içimden. Dedim kendinden kendine Bora. Bakalım ne anlatıyor Bora. Bugün ilmen uyanmak, aynel uyanmak, uyanış halleri, seviyeleri gibi kendimce, kendi şahitliğimde kendilerime anlatacağım. Şimdi canlar, ilmen uyanmak ve aynel uyanmak. İnsan önce ilimi alıyor. Bir toprağın üzerine düşen her şeyi emerek kendiyle bir yapması gibi insan da bilgiler alıyor ve kendisini yapıyor. Bilgilerimiz hayatımıza, yaşayışımıza kadar her şeyi etkiliyor tabii ki. Önce dini yapıları ve kalıpları, ahlaki değerleri öğreniyoruz. Kişinin dünyaya geldiği, anne babaya ait inanç yapıları, toplum, çevre her şeyi etkiliyor. Ama zaten her şey aynı şeyi anlatıyor. Ayrım yok. Sadece dil farkı var. Dini inançları öğreniyoruz. Sorgulamanın insanda açılmasıyla beraber tefekkür kilidi açılıyor. Öz bildiklerini tekrar tekrar hatırlıyor. Aslına bakarsanız evrendeki en küçük yapı taşının içinde kainatın tüm bilgileri vardır. İnsan belli bir zihin yapısına ulaştıkça, hayatı okudukça tefekkür alanında da karmaşalar başlayacak. Çünkü gözünde hala bir perde var. Kendini tanımıyor. Bu karmaşalar aslında dışarıdaki her şeyin ona hakikati anlatması ama onun duyamaması. Allah kişiye her yerden seslenir. Ancak insan bunu duyamaz, göremez. Kimi anlarda hisseder, önemli yerleri alır. Kilit noktalardır buralar. Bu da herkeste farklı tezahür eder. Yaşanılan yaş, bilinç, hal hepsi etkilidir. Belli bir dönem geldiğinde oluşmuş olan benlik, yaşadığı hayatı, döngüleri sorgulamaya başlar. Bu belli bir olayla başlamış olabilir. Yani şöyle düşünmek lazım. Hazreti Yusuf önce kuyuya atılıyor. Burada metaforla bize anlatılmak istenene, zihnim bana ne anlatıyor? Bu hikayede buna bakmak lazım. Buna mana okumak deniyor. Dibi görüyor ve sonra belli bir alana yükseliyor. Ama o yükseliş sürecinde bir sürü farklı olayla, zorlukla karşılaşmaya devam ediyor. Kişi de ruhsal bir çöküntüyle kendini kuyuya atıyor. Bu kuyu onun en derin sorgulama dönemleri oluyor. Buna çöle düşmek gibi kavramlarla çeşitlendirebiliriz. Genelde kendi içine dönüş, evrene, kainata, Allah'a dönüş, kendini tanıma serüvenidir burası. İnsan ne isterse o olur, ona dönüşür. Neyi ararsa onu bulur, neyi anarsa onun olur. O hale gelince kişiye yavaş yavaş tanıtım edasında hakikat açılır. Her zaman dinlediği şarkının sözleri daha farklı anlamlar yüklemeye başlar. Her yerde kendiyle ilgili şeyleri görmeye başlar. Bilinci nasılsa dışarıda onun olduğunu görmeye başlar. İşte burada ego da devreye girebilir. Dikkatli olup manayı okumaya devam edip her şeyin sizin içinizden yansıdığını anlayıp siz hangi haldeyseniz alemin o halde olduğunu bilerek devam etmek lazım.
Bu aralarda ilimle gelinen yolun sonuna geliniyor. Bir taraftan şimdi kıyameti kopuyor, güneşi doğudan batıp batıdan doğuyor. Bildikleri alt üst oluyor. Akıllı gidilemeyecek yere gitmek lazım. Peki bu nasıl oluyor? Bilgileri anlamış, sistemi çözmüş varlık bunun idrakına geçmeye çalışacak. İdrak çok hassas bir konu. Öğretileri hayatına geçiremedikten sonra ilmi benimseyemediğin sürece orada o makamda kalırsın. Yolda öğrendiklerini uygulama zamanı yani. Zihninde iyi ve kötü kavramları varsa senin için kötü olduğunu düşündüğün hiçbir şeyi yapmayacaksın. Kendinde, kalbinde, burası önemli. Nefis ile, ego ile değil. Hakikat çerçevesinde düşünüp devam edeceksin. Kalbine ağır, kötü, yanlış geliyorsa, birine bir zararı varsa orada ego nefis vardır. İnsan kendine kötü yansıyorsa içeride hata vardır. Nasıl tedavi edeceğiz peki? O düşünce geldiği zaman bekleyeceğiz, düşüneceğiz, 10 kere tartıdan geçireceğiz ve kalbimize ağır değil, tüy haline gelecek hale sokacağız ve bu hata düzelecek. Düzelince yeni bir perde açılır, farkındalığın artar. Tüm hataları düzeltip sükunet haline bürünebilirsek eğer, işte o zaman sürekli seyir halinde elde ettiğiniz ilimleri izlersiniz. Elde edeceklerinizin de yolunu açarsınız. Bu izlemek dediğimiz olayda kendini izlersin, iç dünyanın yansımasını izlersin. Ama farkındalık halinde. Bu durumu her an yaşarsın. Çünkü idrak oluşmuştur. Yani kalpsel ve zihinsel her açıdan emin bir halde olursun. Bu yolda ilerlerken birlik, hiçlik, spiritüel uyanış gibi her açıyı yaşarsınız. Birlik ve teklik alanı zihniyetini idrak eden varlık aynel yakın hale gelir. Buradan sonra hakkal yakın denilen bir mertebe daha vardır. Bu mertebeye ulaşırken de hiçlik, yokluk gibi kavramlardan geçer insan. Hakkel yakına gelmiş, kendinden geçmiş, dönmüştür. O mertebeler bambaşka bir yolculuk ve hallerde barındırır. Kendini tanımak ve sonra kendinden geçmek, kendinden geçip gördükleriyle kendine gelmek. Bu ara kısımlarda kalmak da mümkündür. Ancak hakkal yakın olan bir kişi tüm makamlarda görünmeye başlar. Onun için tüm makamlarda birdir artık. Ancak mühim kısım ise hepsinin tekrardan bir rüya olması. İnsanın hakikati uykusunun en derin, en işsiz ve karanlık anında gizli.